Bugün yine canlı yayınla beraberiz. Birazdan canlı yayına su diyet tedavisini yapmış hastamızı konuk olarak alacağız. Bakalım hastamız kaç kilo zayıfladı, şikayetleri neler, onları sizlerle paylaşacağız. Çoğunuzun şikayetleri var ve ilaç kullanıyorsunuz. Doktora gideceksiniz, randevu alacaksınız. Hep yaptığınız şeyi tekrar yapacaksınız ama hastalığınız hep devam edecek. Emin olun şu anda migreni olan var, fibromiyaljisi olan var, kronik sinüzit olan var, uyku apnesi olan var, horlaması olan var, bağırsak hastalıkları, mide hastalıkları, egzaması, dermatiti, insülin direnci, tiroidi, ba- e, romatizma hastalıkları, e, fib, e, eklem ağrıları gibi bir sürü şikayet olan vardır. Bunun için çoğu kişi tetkik tahlil yapıyor durmadan. Çoğu kişi ilaç kullanıyor. Yanında ilacını gezdiriyor. Bir düşünün, bakın bu hastalıklarınız var. Yıllardır besleniyorsunuz en iyi şekilde. Yıllardır ilaç kullanıyorsunuz. Yıllardır tetkik tahlil yapıyorsunuz. Ama sonuç hep hastasınız. Mantık yürütün sadece. Neden hastasınız? Beslenmenize rağmen hastasınız. Ve bir de şunu düşünün. Bu hastalıklarınız neden çocukluk çağında sizde yoktu? Ya da neden gençlik döneminde sizde yoktu? Ya da neden otuz yaşına kadar yoktu da otuz yaşından sonra bu hastalıklar başladı? Hani bir, bir bunun nedenini düşünün. Hani ben hastayım derken neden o otuz beş kırk yaşındaki sizde mevcut olan hastalık on yedi yaşında yoktu sizde? Evet arkadaşlar. Bir bunu bir düşünün bakalım. Çocukluk çağından bugüne kadar en iyi şekilde besleniyorsunuz. Emin olun çoğunuzun boyun üzerine çok çok ileride kilonuz var. Çoğunuz vücut e, kitle indeksiniz yüksek. Çoğunuz da diyetisyen diyetisyen geziyorsunuz, zayıflamak istiyorsunuz. Ve buna rağmen de kronik hastalıklarınız da devam ediyor. İlaç kullanıyorsun, durmadan doktora gelip gidiyorsun, durmadan tetkik tahlili yapıyorsun, en iyi şekilde de besleniyorsun ama hastasın. Hiç yani bunun bir nedenini düşünün. Neden olabilir? Tetkik tahlil yapıyorsun, bir sonuç ortaya çıkmıyor. Endoskopi, kolonoskopi yapıyorsun, ilaç veriliyor, sonuç ortada, yine hastasın, iyileşmiyorsun. Ama bu hastalığında otuz yaşından sonra çıkmış, önceleri yok. Neden olabilir? Yani yaşamınız boyunca sürekli yaptığınız bir şey size artık zarar veriyor demektir. Hiç düşündünüz mü? Sürekli yaptığınız şey nedir? Beslenmek. Dışarıda, vücuda, dış, yani vücudun maruz kaldığı tek şey içtikleriniz, yedikleriniz. O zaman bu ne, ne, ne demek bu? Yediğiniz, içtiğiniz. Yediğiniz, içtiğiniz çocukluğunuzdan itibaren bugüne kadar ya da otuz yaşına kadar kendisine gerekli olanları alıp kullanmış, fazla olanları ya da zararlı olanları da vücudun bazı bölgelerinde depolamış, biriktirmiş. Onlar depolana, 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 stoklana, stoklana ne yaptı? Sonra bozulmaya başladı. Bozulunca ne yaptı?
Sizin vücut metabolizmanızı bozdu. Ne yaptı? Sizin hormonal dengenizi bozdu. Ne yaptı? Sizin damar yapınızı bozdu ve başladı kronik hastalıklar oluşmaya. Siz hiçbir besini yirmi yıl boyunca depoda tutabilir misiniz? Yani doğada düşünün. Örnek veriyorum. Kuru meyveniz var ya da buğdayınız var ya da mercimeğiniz var ya da en dayanan şey neyse onu bir on yıl tutabilir misiniz? Depoda, stokta. on yıl sonra bir o depoyu açın girin bakalım. Hepsi simsiyah olmuş, küflenmiş, kokudan içeri giremiyor. İşte sizin hani o bahsettiğiniz kronik hastalıklar var ya, hani o migren, baş ağrısı, horlama, uyku apnesi, mide şikayetleriniz, karın şişkinliğiniz, o egzamanız, dermatitiniz, insülin direnci, romatizmalarınızın nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çocukluk çağından itibaren fazla fazla beslenmenize bağlı vücudunuzun kenarında, köşesinde ya da yağ dokusunda ya da kas dokusu içerisinde, organlar içerisinde yıllardır stoklanmış besinler. İşte o besinlerin ömrü geçmiş ve vücuda artık vücutta çöp haline dönüşmüşler. Ve bu çöpler de bir türlü atılmıyor. Çünkü bu çöpleri dünyada temizleyecek bir mekanizma yok. Ne bir ilacı var, ne bir cerrahi yöntemi var, ne bir cihazı, ne bir aleti var. Tek bir mekanizması var, o da açlık, açlık, açlık arkadaşlar. Açlıktan başka çare yok o hastalıklarda kurtulmanın. Bakın tekrar ediyorum. Yıllardır doktor doktor gezdiniz, torba torba ilaç kullandınız, tetkik tahlili yaptınız, durmadan para harcadınız. Sonuç yine şu anda bakın yedi yüz kişi takip ediyor. Bu yedi yüz kişi hemen hemen hepsi hala hasta ya da halen kilolu, kilo veremiyor. Sebep niye? O kadar şey yaptınız. Belki en iyi besinler de aldınız. Aktarlarda en iyi takviyeler de aldınız ama yine hastasınız. Yine çaresizsiniz. Yine geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz bu hastalıklarda kurtulmak. Gezmeniz de boşuna, tetkik tahlil yapmanız da boşuna, torba torba ilaç kullanmanız da boşuna. Bu sadece bunu yaparsanız ömür boyu böyle devam edersiniz. Ömrünüz doksan olacağına yetmişe de gelir artık yüz on yaşına gelmiş gibi bir vücut yapısı, bir organ yapısıyla, organ yetmezliği tablosuyla karşı karşıya kalırsınız. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, vücudunuzu hastalıklarda kurtarmanın tek yolu vücudu aç bırakmak. Vücut aç kaldığı zaman vücudun otofaj sistemi devreye girer. Vücuttaki bütün toksinleri, ağır metalleri, artık maddeleri vücuttan atar. O çocukluk çağından yetişkinlik çağına kadar o birikmiş olan besin stokları, bozulmuş olan besin stokları, çöp haline gelmiş o besin stokları Sizin kronik hastalıklarınıza neden oluyor. Siz onları aç kaldığınız zaman otofaj sistemi, o çöpler temizlendiği zaman vücudunuz tekrar normale, tekrar fizyolojik sınırlara, tekrar eski haline gelir ve siz hastalıklardan, ilaçlardan, arayışlardan, tetkik, tahlillerden kurtulursunuz. Aksi takdirde arkadaşlar ömrünüz eczanelerde, hastanelerde, evde yatarak geçer. iki kere iki dört. Bakın ben hemen hemen yirmi yıllık hekimim. on yedi yıl boyunca sürekli hastalarıma tetkik, tahlil yaptırdım. Sürekli ilaç verdim. on beş günde bir, otuz günde bir. Her geldiğinde tahlil yap, ilaç ver, tahlil yap, ilaç. Sonuç hasta yine hasta. Hastanın ilaç sayısı bir, ikiye, üçe, dörde, beşe çıktı. Tetkik, tahlil yapmaya devam. Benden sonra bir başka doktora, ondan sonra bir başka doktora. Hep gezdi, dolaştı ama hep hasta. Arkadaşlar, kısa sözün özü. Siz eğer hastalıklarda kurtulmak istiyorsanız aç kalmanız gerekiyor. Siz kalıcı kilo vermek istiyorsanız aç kalmanız gerekiyor. Aksi takdirde e, yıllarca, on def- defalarca diyetisyene gidin. Kaç kilo verirseniz verin, geri kısa sürede onu alırsınız. Ömrünüz hep diyet yapmakla geçer. Siz beyni açlığı öğretmediğin sürece, duygusal açlığı yok etmediğin sürece, psikolojik açlığı yok etmediğin sürece siz kalıcı kilo veremezsiniz. Bakın tüp mide ameliyatı olmuş, altmış kilo vermiş ama iki yıl sonunda tekrar kilo almaya başlamış. yüz kırk kilodan şu anda tekrar yüz yirmileri bulmuş ve su diyetine başlıyor. Niye? Çünkü ve onu ameliyat eden doktor da su diyetini önermiş. Git açlığı öğren. Sana yapacağımız bir şey yok. O nedenle hani korkunç paralar vererek gidip cerrahi işlem yapmayın. İster yüz elli kilo olun, ister iki yüz kilo olun, ister kaç kilo olursanız olun. Siz beyni açlığı öğreteceğiz. Beyniniz açlığı öğrendiği sürece zaten aç kaldığınız için vücuda bir şey girmediği için vücut kilo veriyor. Hele ki yüz ellinin üzerindeysen, yani yüz, yüz otuzun üzerindeysen ortalama günde zaten bir kilo gidiyor. otuz günde otuz kilo gider. Onun için gidip de cerrahi ameliyat olayım, kırk elli bin, yüz bin, yüz elli bin para vereyim. Ya bu ne ya? Bu sadece nasıl düşünün? İnsanın kendi vücuduna e, e, tecavüz etmesi gibi bir şey ya. Kendi vücuduna, yani zayıflamak için cerrahi bir operasyon düşünen şahıs kendine kastediyor. Yani vücuduna zarar vermek istiyor. Ya beyin açlık dururken sen niye gidip mideni küçültmeye çalışıyorsun? Mide balon gibidir. Bir, bir balonda bir parça çıkar. Öbür tarafını tekrar yap, yine şişmez mi? Şişer. Yani mide ne kadar küçülürse küçülsün o mide yine yemeye başladığın zaman yine büyüyor. Önemli olan o mideye az bir şeyin girmesi. Bunu sağlayacak da beyin.
Bunu bilin. Beyin, beyni, siz bunu beyne yerleştirmediğin sürece kalıcı bir zayıflık olayı olamaz. Yapamazsınız ya. Yok böyle bir şey. Her şeyin başı açlık arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her şeyin başı açlık. Aç kalmadığın sürece her şey hikaye. Evet arkadaşlar, bakalım hastamız hazırsa Faruk Bey'i alalım hemen. Faruk Hocam nasılsınız?
İyidir hocam, siz sormalı.
Şimdi sizin yüz on ikinci gün.
Evet, doğrudur.
Toplamda otuz sekiz kilo verdiniz. Şu anda doksan yedi kilolardasınız.
Doğrudur hocam.
Peki e, o yüz on iki gün önce tedaviye başladığınız zaman şikayetleriniz var mıydı?
Gastrit, reflü, şeker başlangıcı, damar tıkanıklığı başlangıcı. Sigara kullanıyordum daha önce, tedaviye başlamadan önce.
Hı hı. Hı hı.
Şu an sigarayı da bıraktım bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilginç olan, benim eşim de benimle beraber başladı. O şeker hastasıydı.
Aha, öyle mi?
Tabii yani birebir o da uyguladı benimki, benimle beraber hepsini. O şu an şeker ilacını bıraktı.
O bizim takip hastamız mıydı, size mi eşlik etti?
Yok hocam, o benim takip hastamdı.
<laughs> Sen takip et. Peki, çok iyi.
Yani evde
Şu an, şu anda ne durumda işiniz?
yani kilo olarak bilmiyorum ama yirmi yedi kilo falan verdi sanırım. yirmi beş ya da yirmi yedi kilo verdiğini söyledi.
Oo.
Net kiloyu bilmiyorum ama.
İlaçları bıraktı hepsini.
Tabii tabii.
Var mıydı kullandığı ilaçlar?
Tabii. Şu an evde hiçbir ilaç kullanılmıyor. Sadece işte parol, bir de D üç K iki vitamin kullanıyorum.
Aha.
Onun haricinde de bir şey.
Wow. İki, o zaman eşi yani şunu görüyorum, karı koca birlikte yaparlarsa çok iyi gidiyorlar. Yani bugüne kadar bizim tespitimiz hep öyle oldu.
Hocam öyle çok daha rahat oluyor. Çünkü yani evde biri yer, biri bakar, o iş biraz sıkıntı ya. Benim için çok büyük sıkıntı açıkçası.
Evet. İyi bakalım. Peki neler değişti hayattan? Bir anlat bakalım. Öncesi, sonrası.
Yani hocam şunu, önce şöyle yani eşim daha doğru, daha, daha doğrusu eşim sizi bir yerden duyuyor. Yani benim bir üç ay bir araştırma sürem var. Yani yapabilir miyiz?
Hı hı.
Yani herkes şimdi zaten bana soranlar, anlattığım kişiler şey yani böyle çok, çok ilginç karşılıyorlar. Hani ölüm orucu gibi karşılıyorlar da ben de öyle karşılıyordum açıkçası. Ama ilk bir hafta biraz zorlandım. Bir daha eşim biraz zorlansa da ben çok zorlanmadım açıkçası ya.
Aa, çok iyi.
Ama yani o ilk bir haftada da açlıkla alakalıdan ziyade alışkanlıklarla alakalı bir problem vardı.
Açtı.
Yani bir kültür oluşmuş. Akşamları gelip akşam yemeği yemek, sonrasında bir şeyler yemek, yani yatana kadar bir şey yemek. E bir de horlama da vardı bu arada hocam.
Aynen.
Yani hatta kükürüyordum galiba, horluyordum değil ama.
<laughs> O geçmiştir zaten.
İlk o geçti hocam yani. O otuzuncu ya da otuz beşinci günlerde bitmişti.
Evet.
Ya onun haricinde işte siz, sizle görüşmüştük.
Evet.
Next Step kullanıyordum. Yani bir üç dört ay hiç ara vermeden mide koruyucu. Çünkü onu kullanmadan güne başlarsam yani çılgın bir mide yapması, işte reflüyle şeye bağlı anladığım kadarıyla o da.
Hı hı.
Üste bir de benim insülin direncim size kan sonuçlarını yolladım. Yani ben sonuç olarak tam bilmiyorum ama o çok yüksekti. Yani ben ondan korkuyordum nasıl aç kalacağım diye ama şu an işte tahlillerimi yaptırdım, size de gönderdim. Bir sıkıntı yok şu anda insülin direncimde.
Evet. Hepsi normal. Evet. Çok iyi. Ee, peki e, eşiniz yanınızda mı?
Yani
Onu da alalım bari.
yok, şu an keşke evde olsaydı ama yok, onu denk getiremedim ya.
<laughs> Aha, çok iyi.
Evet.
Çevrede nasıl tepkiler?
Ya çevrede şöyle bir tepki var. Herkes nasıl yaptığını soruyor. Merakla soruyorlar. Yani anlatınca bir geri çekilme oluyor insanlarda. Korkuyorlar ama hani o da işte alışkanlıktan dolayı. Yani aç durulur mu? Yani hiç mi bir şey yemeyeceğiz diyorlar mesela. Yani sadece suyla insan mı yaşar diyorlar.
Tabii bir- sadece su değil zaten, siz de biliyorsunuz. Besin veriliyor.
Ya evet. Ya onlar o, be, o, o besinler o onlara besin demiyorlar.
Acıktıkça o besini yiyorsunuz.
Ben onu besin olarak söylediğim zaman o da besin mi diyorlar bana.
Aha, evet.
Ya o yüzden ama yani diyorum ya tüm hasta yani benim en azından rahatsız olduğum tüm hastalıklarım yok oldu şu anda. Yani çok rahat uyku düzenim var. Yorulma yok.
Peki siz ilk başlarken ilk başlarken buna üç ay takip ettiniz. İlk başlarken buna inanarak mı başladınız yoksa bir deneyim mi dediniz?
Hocam ben o parayı vermeseydim üçüncü gün.
Bırakırdım.
Ya bu bu işin gerçeği öyle yani.
<laughs>
Hani o ödemeyi yapmak gerekiyor hocam ya. O iş psikolojik olarak nedense var yani o yani biraz olsun insanı motive ediyor gibisin.
Aynen.
Yani biri bana dese ki bak program bu, sen bunu yap. Hani yemekten önce mi yemekten sonrası mı olur?
Yapmazsınız. Doğru. Aynen.
Yani o yüzden ya zaten o parayı kat katı çıkartıyorsun.
Peki.
Yani biz şöyle bir durum var.
Abi canım.
Ben üç ay sonra marketlere gittiğimde bir şok yaşadık yani biz eşimle beraber.
Aynen öyle.
Pazar, market.
Ya, o pahalı gör- görmediniz o zaman. Pahalılık döneminde mi yaptınız?
Evet yani işte daha on gün on gün oldu daha marketlere gitmeye başladı. Yani on gün önce işte marketten alırsak bir roka alıyorduk. Marul alıyorduk. E onları alıyorduk. Onları da anlamıyorduk yani.
Peki fiyatlar nasıl, çok yükselmiş mi? üç ay sonunda.
Su diyetine devam etmek gerekiyor
<laughs> Evet.
Yani
Peki açlık hissi nasıl?
ya açlık sanki hiçbir zaman açlık yok. Açlık yok, sadece böyle can sıkıntısı bazen ağza bir şeyler atasımız geliyor diyeyim. Yani güne bir şey yemez, yemeden başladığımız zaman gün boyunca hiçbir şey yemek istemiyoruz yani.
Okey.
Ama bir şey yaptığımız zaman yine biraz arkası geliyor gibi.
Aynen. Çok iyi. Geliyor. Evet. Bunun sebebi de işte o ins-
Yani artık ben ona bağlıyorum. Yani bir de şey var.
Bir de şey olayı var hocam, hani sanki şimdi hani beyin açlığı öğretiyoruz diyorsunuz ya. Hep bir şüphe var. Acaba beyin açlığı öğrendi mi öğrenmedi mi? Ama sonra bakıyorum ki hani bir şey istemiyor.
Açtı, durduğuna göre öğrenmiş. Aynen.
Yani evet şu andaki yani eski zamanlarımla şu anı kıyaslayınca
Evet.
yani biz bir haftalık bir günde yiyormuşuz diyeyim.
Aynen. Peki şey diyeceğim Faruk Bey. Ee, siz kaç kilo hedefiniz kaça kadar düşmekti?
Hocam benim hedefim aslında işte kırk vermekti. Yani böyle doksan beşler zaten sizde de görüşmüştük. Yani doksan doksan beşler idealdi ama şöyle bir pro, yani düşüncem var benim. Şimdi sporla bu işi beslemek istiyorum. Yani dışarıdan uzaktan eğitim hoş.
Aa besle. Güzel olur.
Yani birkaç görüştüğüm kişiler var uzaktan eğitim için.
Koşu koşu.
Evet. Yani aynı şeyi söylüyorlar.
Her gün bir saat koşsan dahi epey fark eder.
İlk,
Bir iki saat falan, üç saat koşsan var ya. Oo, koşu.
evet. Ya açık havada değil mi özellikle bol oksijende?
Tabii. Tabii. O, o koşu da beynin öğrenmesi. Onu da bir öğrenirsin hep koşarsın.
Peki hocam spor salonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani düşünceniz nedir?
Spor mu? Spor, aslında ben spora karşıyım. Yani kimseye spor öğretmiyorum. Yani şu anda sana kilodan dolayı öğretiyorum. Çünkü o yağlar yakılsın ki rahat edesin. Şöyle organlarımız hep şey e, birer makina.
Evet.
Biz onları yormanın bir anlamı yok. Yani bunları biz çok yiyerek de yoruyoruz. Çok kilo alarak da yoruyoruz. Çok gereksiz sporlar yaparak da yoruyoruz.
Evet.
E bunlar ömrü var.
Yani
Bunları çabuk yorup da eksiltmenin bir anlamı yok.
peki direkt koşu mu yoksa yürüyüşün de bir nebze olsa faydası olur mu hocam?
Yani sen kısa süre şimdi şu anda sendeki yağları hızlı eritebilmen için şöyle yürüyüş de fayda olur. Hızlı hızlı koşular da sana çok iyi gelir. Çünkü kilo hızlı gider. Artık yağlar yumuşadı.
Evet.
Ve sporla açlığı birleştirdiğin zaman da iyice artık şey olur.
Zaten sanırım
Zayıf kalırsın hep.
yani evet biraz biraz koştuğumuz zaman biraz yiyeceklerde de üstüne çıktığımızda bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Ya şimdi şöyle bir şey var yani yalan yok ben doksan gün eşim dahil ben de doksan gün ben asla kaçamak yapmadım.
Aynen.
Yani bir fındık da yemedim.
Aa, çok iyi. İşte bu önemli. Bak bu bir irade. Bu beyin bunu kabul etti.
Evet.
Şu anda beynin acıktığı zaman emin ol en çok suyu isteyecek. Ya da başka bir şey.
Evet. Su
Bazen vücudun ihtiyacı olur. Mesela canın yumurta çekebilir ya da yoğurt çekebilir. O neden? Çünkü vücut yoğurdun içinde olan fazla miktarda olan bir madde vücudun ihtiyacı var, onu istiyor.
İşte ama buradaki önemli olan da şimdi canımız yoğurt da istiyor evet ama yoğurdu az yiyip bırakabiliyoruz. Mesela yani atıyorum.
Aynen işte ha zaten orada yoğurt şudur.
Şimdi
Gidip bir kase yoğurt yemene gerek yok. Bir kaşık yoğurt da yetiyor.
aynı olay. Yani mesela şimdi size her şeyi soramıyorum. Bu da mesela yani artık mantık olarak da neyin zararlı olup olmayacağını da kestirebiliyorum.
Evet.
Yani mesela atıyorum kabak.
Aynen öyle.
Kabağı sormadım bile, hani bir tane kabağın yarısını yiyebilirim diye düşündüm açıkçası. Bunda yani şey olarak normal.
Yani e, evet evet yani bu normal ama tabii bu belli bir süreye geldikten sonra bir iradeyi tutup da otuzuncu günde bunu yaparsan sıkıntı.
Yok yok, ben şu an yüzüncü günden sonrasından bahsediyorum. Yani yüz on, yani bugün yüz on ikinci günüm.
Ha, ha, anladım.
Yani böyle ufak ufak sırf yani.
Yani burada izleyenler, su diyet tedavisi yapıp da izleyenler kaçamak yok. Bunu kesinlikle söylüyorum.
Yani
Verdiğim günün gün boyunca kesinlikle kimse kaçamak yapmasın. İrade. Bu kaçamak yaparsan beyin hep kaçamak ister.
yok yok. Yani kaçama şöyle düşünüyorum ben hocam. Eğer doksan gün içindeki o kaçamak yapsaydık beyin diyecek ya, beynin mantığı şu. Ben bunu sıkıştırırsam bu bir daha yiyecek bundan. Ben biraz zorlarsam yine yiyecek.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Yani o bir tane fındık yemememizin sebebi oydu galiba bizim çünkü.
Aynen.
Yani yoksa ama şey var yani hocam.
Çok iyi. Devam o zaman Faruk Bey.
Tamamdır hocam. Yani bir, size tek soracağım bir soru var. Onu eşim sormamı istemişti görüştüğümüz zaman.
Hı hı.
Saç dökülmesi var. Bu normal mi hocam?
Saç yok, e, bu oluyor hastaların bazılarından. Şöyle bir durum oluyor. Bazı özellikle bayanlarda çok oluyor. Erkeklerde pek olmuyor da.
Evet evet. Evet.
E, e, hı hı.
Aynen öyle.
E, burada da e, şu zayıf saçlar dökülüyor. Şöyle diyelim ki bir bayan tedaviye başladı. Saçı dökülüyorsa diyetle saçı duruyor. Diyete girdiği zaman saç dökülmesi duruyor. Ama bazen saç dökülme problemi olmayanların saçı dökülebiliyor. Onun için de ben bir e, vitamin vermişimdir. Yazmışsa bana. Ha, işin yazmamış. Tamam, benim takipli hastam olmadığı için. Ona bir tane ben şu anda size atarım. O vitamini alıp kullansın.
Tamam vallahi hocam çok sevinirim ya.
Tamam.
Çünkü bir sıkıntımız o var.
Tamam. Hı hı.
Bir de diğerinin zaten çözümünü hani sivilceler normal karaciğerden geliyor demiştik. Ona da önlem aldık.
Tamam.
O da azalıyor galiba anladığım kadarıyla gittikçe.
Aha. Onun azalacak. Daha toksin var onda o zaman. Onun da kilosu fazlaymış o zaman.
Evet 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 aynen öyle hocam. Doğrudur.
Onda çok o, evet, onun da tahminen boyu bir altmış beş civarındadır. Ee, o da yaklaşık daha bir yirmi kilo zayıflaması lazım.
Evet.
Kilosu çünkü yüz on yüz yirmi vardır o zaman, değil mi? Onun.
Yok yok hocam. Yani şöyle söyleyeyim. Şu andaki kilosu benim tahminimi söylüyorum size. seksen bir, seksen iki, seksen üç.
İşte, işte başladığı zaman yüz on civarındaydı.
Yani evet yani yüz beş, yüz üç ile başladı diye düşünüyorum açıkçası.
Onu demek istedim. Aha.
Yani bayanların biliyorsunuz kiloları çok ciddi.
İşte o şu anda yetmişin altına düşmesi lazım. yetmişin altına düşerse o sivilcelerde bir şey kalmaz. Çünkü yağların içinde, yağlar erimeye başladıkça yağların içinde saklanmış çöpler var. Toksinler var.
Evet.
Onlar dışarı çıkıyor. Her dışarı çıktığında sivilceler oluşuyor.
Anladım hocam. Yani o onu da ben size yazarım. O ile vitamini de bana söylerseniz çok sevinirim açıkçası onunla ilgili ya.
Ha, aynen, aynen.
Yani en çok okuduğum yazılardan da evet, tüp mide ameliyatı hocam çevremde çok yapan var.
Hiç mi, tüp mide Ha, buyurun.
Yani şöyle söyleyeyim, birebir tanıdığım biri var. Yani yüz otuzla başladı diyelim. Yani yüz otuz değil yüz altmışla falan ameliyat oldu. Şu anda da yüz yetmiş kilo falan sanırım.
Ya sen, sen düşündün mü hiç?
Var yani. Ya hocam açıkçası ben onu hiç cesaret edemedim ki neşter vurdurmak istemedim diyeyim ya. Ya
Ya en doğrusu intihar gibi bir şey ya o var ya sonuçta ya sen
benim bu mideyi kesiliyor yani beyin hep ama yani mantık olarak beyin hala yemeye devam. Bir de hastalıklar yani benim kronik hastalıklarım daha problemli.
aynen.
Yani damar tıkanıklığı, şeker başlangıcı. Ya ben kan tahlili yaptırdığım zaman bunların hepsi çıkmıştı. Karaciğerde yağlanma. Bak bunu atlamıştık yani.
Evet.
Şimdi size sonucunu attım zaten karaciğerde yağlanmayı.
Hı hı hı.
Allah'a şükür yok gözüküyor şu anda bir sorun.
Çok iyi. Evet.
O yüzden yok hocam, hiç düşünmedim öyle bir şey.
Ya açlık açlık her şeye faydalı. Her şeyi tedavi ediyor. Yeter ki insanlar yememeyi öğrensin. Hasta olursan aç kal.
Yani
Aç kal, iyileşiyorsun. Yani en basiti şudur.
ya bu
Ben hastalara şunu diyorum. Bak ateşli bir hastalığın oluyor. Kas ağrın olduğu zaman niye iştahsız oluyorsun? Hasta olduğun zaman niye niye iştahsız oluyorsun?
evet yani bir de şöyle bir
Vücut savunmaya geçiyor. Diyor ki bir şey yeme, bırak ben biraz dinleneyim, kendimi tamir edeyim. Oysa ki biz de zorluyoruz.
yani şöyle bir durum oldu hocam.
Ye ye de kendine gel.
Bu, bu konuda kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Çünkü bu doksan günlük süreçte çevremizde çok ciddi grip salgını oldu bir ara hatta. Ya biz hiç yani korktuk, yakalansak ilaç da kullanamıyoruz o dönemde.
Hı hı.
Ama hiç öyle bir sıkıntı yaşamadık.
Evet. Evet. Öyle ya. Zaten Covid hastaların çok ayakta atlatıyordu Covid'i. Su diyeti yapanlar.
Ben üç kere Covid'e yakalandım hocam.
Oo. İyi. Artık gelmez artık size Covid.
Başardım yani öyle bir şey.
<laughs> Evet.
E, Umarım inşallah hocam ya. Bir sıkıntı olmaz inşallah.
İyi Faruk Hocam, çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim hocam.
otuz sekiz kilo zayıfladın. Şikayetlerinde kurtuldun. Beraberinde eşin de yapmış. yirmi yedi kilo zayıflamış. Çok iyi. Devam.
Hakkınızı helal edin hocam.
<laughs> Helal olsun ya.
<laughs> Hayırlı akşamlar hocam.
Sabır sizin. Saygılar, sevgiler.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar hocam. Görüşürüz. Eyvallah.